Devlerin aşkı büyük olur.
Aşkı büyük olur.
Ya dağlar yerle bir olacak.
Ya dağlar yerle bir olacak. Dostlar merhaba. Bugün yirmi yedi Ocak Salı günü Giresun Görele, Görele'mizin haftası. Bugün sizlere esnaf kültürünü, köy pazarı kültürünü ve esnaflarımızın, sevdiğim esnafların dükkanlarını göstermek istiyorum. Bu benim dükkanım bu arada. Enteresan giyim. on iki yıl önce asmıştım. Her şey çok güzel olacak. Ekrem İmamoğlu benden görmüştür sloganı. Şu şekilde bir giyim mağazam var. on iki yıldır işlettiğim. Görele'deki ilk internet satışını Görele'ye getirmiş insandırım. Hatta Instagram'daki ilk üç Instagram butiğinden biridirim. Artık çok fazla Instagram'da aktif değiliz. Kısmetse olurdan çıkan herkes yani butik açtığı için biz de artık çok fazla internetten satış yapamıyoruz. O yüzden şu şekilde kendi mağazamı gösteriyorum. Şimdi birazdan da size tüm Görele esnafını göstereceğim. Daha bismillah kapıdan çıktım. Şu anda Tarık abimle beraberim.
Enteresan.
Tarık abim Görele'de fındık tüccarıdır. Şu şekilde. Abim ilk YouTuber'dır bu arada. on yedi yıl önce kendi YouTube kanalını açmıştır. Tarpak. YouTube'dan Tarpak'a abone olabilirsiniz. Bir sürü saz çalan görüntüleri, tüm yeğenlerin ufak görüntüleri. Orkun Işıtmak'tan eskidir bu arada YouTube'da. Söylemek istediğim bir şey var mı abi? Görele vlog çekiyoruz.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Esnafları göstereceğiz.
Teşekkür ediyoruz herkese.
He?
Ne söyleyeyim?
Takiptesin.
Takipleşelim. Tunahan Seferoğlu.
Tunahan Seferoğlu. Şöyle de bir kombindir.
Takip edelim. beş yüzü açtık bu arada.
Yani he, çok dikkatli olunması gereken bir insan.
Çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor. Şükürler olsun.
beş yüzü açtık.
Abimiz her zaman destektir. Her zaman destektir.
Evet, evet.
Görele'mizin değerli zabıtalarından Olgun Erbaş da geziyor. Eski futbolcu. Şimdi çok sevdiğim, Koray'dan sonra sokakta en çok sevdiğim esnafın yanına gidiyorum şu anda.
Ulan ne bu ya?
Furkan Demirci'dir.
Ne bu ya kardeşim ya?
Görele'nin F D ayakkabıcılıktır. Kardeşim benden beş yıl sonra falan sokağımıza gelmiştir. Kardeşim de internet satışında aktiftir. Abim şu an alışverişte. Furkan şu an abimi
Sağ ol abi, görüşürüz. Hayırlı günler.
yolcu etti.
Sağ ol. Yine bekleriz inşallah.
Abicim iyi günler. İyi günler abicim.
Sağ ol, sağ ol.
Evet kardeşim.
Parayı nereye bıraktım?
<laughs> Para değil mi?
He, ne haber ya?
Furkan kardeşim F D ayakkabıcılıktır.
Ne bu ya?
Şurada Adidas'ın outletinden Adidas'ın Adidas'ın çoğu ana merkezinden daha çok modeli vardır kardeşimde.
Abi kaliteleri çeksene ya. Süperstar ya bak. Abi çift renk mağazada yok, bizde var ya bak.
Evet. Kanka ben aslında en çok böyle farklı sende terlikler var ya, onları da görmek istiyorum.
Ama farklı terliklerimiz de.
Bu arada veresiyemiz asla yoktur. Delikanlı olan da şu adama bakar ve bu dükkandan veresiye ister.
Farklı terlik bak.
Hemen altında veresiyemiz yoktur. Hemen üstünde dedemizin mükemmel hali. Veresiye isteyene İşte bak.
Varsa da ötesi bak.
Kardeşim
yüz lira ya.
yüz lira mı?
yüz lira abi.
Ben bile şaşırdım, haberim yoktu bu arada.
Aa, abi bak yüz lira ya.
Çok farklı anne terlikleri var. Gelip gurbetçi kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz annelerini, babalarını buradan memnun edebilir.
Bak.
Şu şekilde.
Yazın çeşidimiz daha da çoğalıyor ya. Yazın daha da çok.
Kardeşim aynı bizim gibi genç esnaflardandır. Ben otuz yaşındayım. Kardeşim yirmi sekiz yaşında, çok taze bastı daha. yirmi dokuz mu yirmi sekiz mi?
yirmi dokuz oldum abi.
yirmi dokuza çok daha taze bastı.
Ama yani yirmi yirmi bir istedim ya.
Yani bu şekilde de esnaflarımızı destekliyoruz. Desteklere devam ediyoruz. Bugün size Görele esnaflarını gösterirken kardeşimi de koymak istedim videomuzun arasına.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çay içelim.
Öpüyorum. Çay içeceğiz daha sonra.
Bak bir kere stoklar var abi.
Öptüm. Şöyle de kardeşim Koray'ın video partnerim, kardeşim Koray'ın mağazası. Burada lastik olarak her şeyi alabilirsiniz. Lastik, ayakkabı. Yine hangi bayiler olduğunu söyle kardeşim.
İstediğiniz gibi ayakkabı, terlik. Kardeşim bende bak Kinetix var, Polaris var, Jump var. Yukarıda hepsi yazıyor gerçi. Hammerjack var, Lotto var.
Oğlum sen... Evet, şu şekilde de kardeşimin mağazası. Tüm esnafları göstermeye devam ediyoruz burada.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Ben meydana gidiyorum. Vaktin varsa gel.
Tamam.
Evet, burası da Güler yengemin tezgahı. Pancar, kabak, kivi, bakliyat, her şey var.
Roka.
Görele'nin en orijinal kadınlarından birisidir.
Teşekkürler. İyi günler.
Güler teyze, bize bir maniler, bir şeyler, bize bir şeyler, at bize bir şeyler.
Maniler atamam. Abime on altı on yedi gün oldu kaybedeli.
Oo, yani zaten başın sağ olsun.
He. Sağ ol.
Senin neşenden götürmez ama mecburen yani şimdilik kırk, kırk birinci günde inşallah bulacağım seni.
He. Öyle. Acılı yüreğimiz. A he. İnşallah. Ben ölmesem buradayım.
Durumlar ne satış pazarda?
Tasvip etmedim.
Ya çok kötü durum.
Yok. Millette alacak güç, güç yok.
Aynen öyle.
Yani tarlana pişirecek karı da yok. Getir götürden yiyin. Şimdi karılar hazırcı. Karı elli. Şimdi kadınlar hazırcı. Getir götürden yiyorlar. Son model telefon olacak evde.
Aynen.
Her cumartesi pazarda dışarıda yiyecekler. Ondan sonra da herif noksan para getirirse bu, mahkemeye gidip boşanacaklar.
Boşanacaklar. Durum iyice bozuldu yani.
Durum öyle. Çocukları sokağa salıverirler. İşte okçu, otçu, bokçu olurlar.
Aynen öyle.
Dünya böyle.
Ne eve bakıyorlardı, ne şeye bakıyorlardı.
Ne, yok, kocaya ne kocaya bakarlar, ne eve bakarlar.
Yeni nesil kadınlar abone olmayı unutmasın gene de.
He. O, ben de görüyorum sokaklarda çocuklar okuldan dağılıyor.
Hep kaçtı takipçi.
Yatsıya kadar oynuyorlar okul forması elinde. Niye eve gitmiyor çocuklar? Niye anne ilgilenmiyor?
Takip eden yok.
He. Benim uşağım de hayatta olmazdı.
Yani.
Gelmezsin sen.
Aynen öyle. Şöyle Güler teyzemin ürünlerini de gösteriyorum.
Evet. Para yok.
Hepsi.
Fırın fasulye en pahalısı budur.
Evet.
üç milyar o fırın fasulye şu an.
Aynen. Fırın fasulye üç milyar. Koray hakim bu şeye. Şimdi ben her şeyci olan Halil amca, Halil abiye götürüyorum.
Ben abi takip ederim.
Telefonla görüşüyor. Paşa amcam, Özkan amcam burada. Özkan amcam görülen en kaliteli insanlardan biridir.
Evet, hoş geldiniz, buyurun.
Şöyle Halil abim her şeyci. Bu adamın tezgahında bu bitse yumurtası var. Yumurtası bitse kışın çiçek satar, yazın başka bir şey satar. Her şeyi yapar. Bu adam her şeyci.
Evet, buyur.
Halil abi ne durumlar piyasalarda?
Piyasada yok, bitik ya.
Bitik değil mi?
Evet, bitik.
Yani ürün getiriyorsun. Gene en kalabalık tezgahlardan biri sende.
Evet.
Her zamanki gibi. Burada mandalina bak, çiçek dediğim burada işte. Çiçekçilik de yapar, her şeyi yapar. En kaliteli tezgahlardan biri yine sende ama de,
Yok yok, iş bitti.
yani
Piyasa çok pahalı. Vatandaş geçinemiyor. Emeklinin maaşı bitik. yirmi bin lirayla emekli ne yapsın? Ev kirası mı versin? Kendine mi baksın? Ne olacak halimiz?
en kızdığım şey ne bileyim Halil abi.
Perişan. Evet.
Bu kadar saydın AK Parti'ye gidip basacaksın. Ona çok üzülüyorum bak.
Yok bu sefer yok. Yok bu sefer yok.
<laughs> Hayır, hayır, bak.
Bu sefer yok. Bu sefer yok.
O beni çok üzüyor bak Halil abi.
Bu sefer yok. Bu sefer.
Gerçekten bak bak.
Bu sefer yok.
Eğer bu sefer verirsem mandalinan çürüsün daldayken bak bu kadar diyorum sana.
Yok yok. Yok yok yok. Bu sefer yok.
Zaten geçen kestane aldım.
Ya ya.
Kestane aldım, çürük çıktı kestane.
Ya ya.
Bu sefer yok. Bak ama bu bunun başını kessen AK Parti'ye verecek.
Ah al ha teyze. Ah. Aha.
Onu söyleyeyim burada. Bak başını kessen ama emekli vermeyebilir.
Teyze.
Emeklileri
Teyze.
Ne olmuş AK Parti'de ne olmuş ne?
perişan etti. Aha bak,
Mis,
AK Parti'nin gününde ekmek yiyecek
aha bak oraya bakalım.
mis gibi mis, mis gibi gel ben
demiyoruz.
Gel.
herkesle herkes olayım gel.
Evet.
He.
Bak şimdi ne diyeceğim.
Ek, ekmek onun gününde yiyecek
Aha.
Teyze.
sokakta.
AK Parti'nin gününde yürümeyecek mi?
Sana diyorum şimdi.
Ne, ne, ben ne diyeyim?
Aha.
Teyze.
He.
Konuş oraya. Konuş. Konuş.
Piyasanın çok kötü olduğunu iddia ediyor. Sen ne
Evet.
He.
diyorsun?
E, biliyor.
Piyasa kötü.
Abada bahçede az bir şeyimiz var. Onu da kuşlar takıyor, pas vurdu.
Satamıyor.
Ne, ne yapacağım?
Kuş da yiyecek canım, kuşun rızkını
<laughs>
Ama AK Parti
yiyecek.
İnan ki pas vurdu.
değil gene.
AK Parti sayesinde miydin ekmeğe?
E kendimiz mi?
Evet öyle değil. Ben tamam ben yirmi sene oy verdim.
Kendimiz mi AK Parti? E tamam biz de öyle.
Tamam verdim.
Bundan sonra yok. Tamam bitti.
Aa, tamam yirmi
Aha bak.
Oraya dönerek,
sene verdik yeter.
Bundan sonra yok.
Oraya söyle.
oraya dönerek konuş.
He,
Ya
Ya kötü ben
bundan sonra yok.
Ben AK Partiliyim.
yirmi sene verdik.
Ben, ben AK Partiliyim. Siz, siz dediniz bak. <laughs> Siz, siz dediniz bak.
Sen bana dönder, ben konuşayım.
<laughs> Bak.
Allah başımızdan eksik etmez.
Bu da AK Parti. Bu da AK Parti'ydi.
Oo.
Ha.
Bakma şimdi döndüğüne.
Ben, ben dönmem.
yirmi sene verdik.
Ben neysem benim partim oldu bitti odur. Ha, Allah Tayyip'i başımızdan eksik etmesin.
Oydu.
Evet anamızı da.
Dünyada dünyada savaş var. Gene iyiyiz. Hiç ses etmeyin.
İyiyiz ya maşallahımız var.
Ben biliyorum ama.
Ha.
Allah yolunu açık etsin.
İster AK Parti gelsin, ister C H P gelsin.
Gerçek
Tü Gene dünyanın en güzel yeri Türkiye.
Ana oğlun ölü yeri biliyor musun? Ana oğlun ölü yeri. <laughs> Teyzemin tezgahı da burada. Bak.
Ha bundan ekmek alıp da yiyeceğim.
Aa gelecek. Akşamleyin ben mandalina alacağım senden.
Alamazsak tamam bitti.
Akşam buradayım. Şu şekilde devam ediyor. Afiyet olsun. Şu şekilde burada el yapımı, örgü, bir sürü oyuncaklar da mevcut. El yapımı çantalar mevcut. Şurası da benim eşimin çalıştığı eczane bu arada. Filiz Eczanesi.
Pazar yerimiz bu şekilde. Koray, ben ceviz almadım çocuktan. <laughs> Çocuğun satabilsin diye. Çocuğun bütün cevizini almışsın. beş dakikada ceviz yiyorsun yanımda ya. Şöyle Görele meydanımız. Mis gibi. Salı günü özellikle mis gibi. Yapıyor. Burada yerel ürünler satılıyor yine. Kap, kacak, şelek. Şunun, şunun adı şelektir bu arada. Kepçeler. Her şey var burada tahta ahşap ürünlerinden. Burada lahanalar satılıyor. Şöyle size Görele pazarını gezdirmiş olayım. Özellikle kışın, kışın tabii ki mandalina ağırlıklı. Bak şu kabak. Kabak tatlısı, süt kabağı, her şey yapılır. İşte sana eski insan. Şöyle dayımı bir göstereyim. Pazarın en şıkı dayım.
Merhaba, hoş geldin.
Dayıma sadece pandemi bitmemiş. Maske. Dayı maske bu kombine yakışmamış yalnız şu maske. Ama bir hastalık var mı?
Ya Allah'a şükürler olsun ama kendimi korumak zorundayım.
Aynen, hiçbir şeyin yok ama ya maşallahın var ya. Maske hep bozmuş kombini ya. Şu fotel motel bize tam eski insan gibi, bize tam sen lazımdın bugün.
Değil mi?
Ya çok iyi ama maske maske biraz bozmuş. He? Çıkar maskeyi de şu bıyık bir görünsün. Bıyığa bak, bıyığa, tabanca gibi, barabelli gibi. Maşallah.
Olsun.
Dayı nasıl durum? Piyasa?
Şükürler olsun Allah'a. Çok şükür Mevla'ya. İyi olmaya çalışıyoruz.
Satışlar? Satışlar?
Satışımız inşallah iyi olur. Tabii kış mevsimi. Yani bir ineğin buzulu olduğu sıra değil, danalı olduğu sıra.
Aynen.
Bu da idare olunur yani.
İnşallah.
İdare.
Şu anda atamla beraber öyle bir çıkıyorsun yani. Atama yakıştın yani bak. Arkanda atam, sen çok şık çıkıyorsun yani. Hayırlı işleriniz olsun.
Çok teşekkür ederim.
Öpüyoruz dayıcım, çok sağ ol. Eyvallah. Günü buranın haftası olduğu için bu alana da pazar yeri kuruluyor. Ta sonuna kadar pazar yeri var. Burası Fikret Ak Çarşısı. Fikret Ak bunu Görele için çok değerli bir isimdir. Yıllardır Görele'deki insanların fotoğraflarını gurbetçilerimizle buluşturmuştur Facebook'tan. Geçen yıl kaybettik. Burası da ona yapılmış bir köy çarşısı. Şimdi buranın içinde çok sevdiğim bir Oğuzhan kardeşim var. Onun dükkanına gideceğiz. Gider gitmez göstereceğim. Evet, Görele meze ve çorba Oğuzhan'ın yeri. Şimdi Oğuzhan'a içeri gidiyoruz. İçeri gittikten sonraki enerjisini zaten görürsünüz. Şu şekilde. Burada gelip kolajen bombası ayak paçanızı içebilirsiniz.
Oğuz'umun çiçeksiz işi olmaz.
<laughs>
Sunumunda yine çiçek var.
Tabii ki efendim. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Başkanım görüşürüz.
Şöyle bak bu. Hiç yağ yok bunda Tunahancığım.
Aynen.
Sıfır yağ. Sadece kemiğin kendisi.
Bunu merdiven çıkamayan beş dakikada merdiven çıkar bundan sonra.
Ağaca bile çıkaracak. <laughs> Canım programda da yapmıştık zaten. Şöyle bakır tabaklarımız var. Abla şeyi getirir misin? Bak bakır olduğunu kanıtlayayım ben bunları. Neyse gerek yok. Şöyle bir parça tereyağından koyuyoruz. Hemen akabine haşladığımız pirinçleri.
Canlı canlı birinci olduğu çorbanın yapılışını bize gösteriyor. Pirincini koydu.
Hemen şuradan biber karışımı. Bunda hem acı biber var hem toz biber var. Şöyle birazcık.
Her şey elleriyle hazırlanmış şekilde.
Şöyle bunlar. Normalde Tunancığım esası bunun kuzu. Ama bizim buranın kuzuları gerçekten yediği ottan mı artık neyden kaynaklı inanılmaz kokuyor. O yüzden biz dana gerdandan yapıyoruz.
Evet.
Şöyle. Hepsini bol koyayım benim işlemesinler. <laughs>
Bunu yiyip de grip olma ihtimali yok.
Hayatta yok.
Grip sende iyileşmeme ihtimali hayatta yok.
Bayağı. Bu da sadece kemik suyu.
İlaç.
Sarımsak, kemik suyu. Şöyle.
Fokur, fokur kaynıyor.
Orijinal ama bol sarımsaklı kullan. Müşterilerin en sevdiği, benim en sevmediğim bütün ocağı batırdığı için yere geldi sıra. Gel bu sesi yakından çek.
Çok. Görele Fikret Çarşısı saat ikiden sonra Türk Sanat Musikisi de yani her yerde sahne yapmıştır. Akçaabatlar, Giresunlar daha sahne yapmadığı yer kalmamıştır. Bir kuble bir şey okur bize belki. Bir kuble.
Paraya çok yüksek rakamlara alışıyor. <laughs>
Ya bir, bir ufak bir çıtır inşallah kazandıktan sonra anlaşırız gerisini.
Hiç aklıma gelmiyor. Sen yemeği yerken okuyalım o zaman.
Aa, da olur olur, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Böyle yakınlaş bak kaynamasını gör.
Geri kalanını size masada gösteririz.
Evet.
Beyranımız geldi. Şu şekilde rokasıyla beraber Oğuzhan'ın ellerinden.
Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak.
Aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak. Yakın.
İşim var.
Daha, daha bunu bulamazsınız böyle bir şey diyorum size. Görüşmek üzere. Evet, şimdi tüm balıkçıları çektik. Tako'nun balıkçısını çekmeden olmaz.
Evet tabii.
Görele Vlog'da çektiğimiz Tako kardeşimizin balıkhanesi burası da.
Hoş geldin kardeşim.
Gökmen abim burada.
Hoş geldin.
Yine Sedat amcam tüm güler yüzlülüğüyle burada.
Esnaf da burada.
Aynen esnaf Şeref abim burada. Herkes burada. Bugün istavrit günü.
Hamsi pahalı, hamsi çıkmıyor.
İstavritlerimiz yüz elli T L. Hamsi çıkmıyor bu sene. Gökmen abi bu sene balık piyasası ne?
Kırık. Havalar zaten bozuk gitti. Kırık.
Kaybımız Sedat amcamızdan sonra var mı bir şey?
Emanete sahip çıkıyoruz. Sıkıntı yok.
Devam. Güvenli ellerde burada Gökmen abimiz de Allah'a şükür.
Sıkıntı yok.
Tako'nun işletmesini devam ettiriyor.
Sıkıntı yok. Tabii. Masrafı tako oldu şu anda.
Burada.
Patron tako. Yapacak bir şey yok.
Zampara Tako'ya buradan selamlar.
Selamlar.
Abi görüşürüz.
Teşekkürler.
Görele'mizin en değerli insanlarından Mutlu abimizi bulduk. Futbola ömrünü vermiştir. Futbola ömrünü vermiştir. Bir saniye.
Yani,
Mutlu abi. He? Mutlu abi. Bir röportajını alayım seni. Durumlar ne?
efendim?
Durumlar ne? Görele Spor'da bu sene ne olacak?
Ee, e, şimdi e, şu anda ha, e, şimdi çikolata ama yani takım daha güzel olsun diyorum. Ama ben ya bu ne ya?
Görele Spor'un hem on numarası. Aha bak. Deli yerim lan bura.
Ya ne olur ya?
Ha? Ha?
Hala ee, e, bu e, şu anda e, şey yapmak istemiyorum.
Abi deli yerim bura. Ha? Evet.
Ya e,
Abi o zaman atmadan gel, atmadan atmadan gel atmadan.
hadi abi ya.
<laughs>
Hayır.
Oo, oo.
Ya ben yok yok yok.
Bir saniye. Abi.
Ha,
Görele Spor'un hem on numarası hem kaptanısın.
ha, e, yani şu ama e, ben yani çok kötü.
Doğru mu? Ben sizi seviyorum.
La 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 la.
<laughs> Çekiyorum çekiyorum seni ya.
Ya ya ne oldu lan?
Oo abi röportajını aa oo, oo, abi e e e e Baykal e e.
Oh oh oh. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Oh oh oh. Ne ya?
Mutlu abi.
Efendim.
Sen gel biz gidelim haydi. Meydana doğru gidelim.
Yok yok.
Evet.
Ne yapıyor sen yani?
Abi Baykal'ı biliyorsun. Baykal biraz deli.
Ee, ben inşallah yani takım güzel olsun diyorum ama ben her şeyi iyi olsun diyorum çocuklara.
Bu hafta gol atacak mısın?
E, ama bir tane bir hoca var. Onu hiç istemiyorum.
Evet.
Emrah mı ne Emrah?
Emre Işık'ın mı?
O onu şeyden istemiyorum. Onu daha yok, görmek istemiyorum ama Mahmut iyi ama öteki böyle yani e, yani ben inşallah yani Bunlar her şey güzel olmasını istiyorum.
Seni yedi, seni yedi. Saygı yok, sevgi yok. Emre öyle değil mi? Sıkıntılı. Bu hafta gol atacak mısın?
Efendim?
Bu hafta gol atacak mısın?
Bakalım inşallah. Yani güzel olacak ama güzel gol atmak istiyorum. Takımı çok şey yapacağım.
Seni seviyoruz abi. Kapatıyorum.
Evet, vay vay.
Şafak abimi güneşlenirken yakalandım. Görele'de balık deyince ilk akla gelen isimlerden biridir. Aynı zamanda da halı saha kaleciliğiyle de ünlüdür.
Eskilerden
Eskilerdendir. Ve uluslararası ticaretiyle de ünlüdür. Genel olarak Gürcistan Batum'dadır.
güneşin doğduğu yer.
Aynen ama özellikle Şafak abimin bir özelliği var. Takıldığı kadınlar genel olarak ölüyor. Doğru mudur? Batum'da Batum'da çok yakın bir yıllardır ilişkisini sürdürdüğü ablamız yakın zamanda kaybettik. Başımız merhuma sabır, sevenlerine sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Zahid amcamı çekerken burada bir isyan geldi isyanla. Söyler misin Koray abi isyanını?
E, kırk senedir balıkçılık yaparım. Daha bana kimse balıkçı demedi. Adam olta atmasını bilmiyor. Adı balıkçı.
Ya ama senelerin balık tüccarı burada adam. Balık tüccarı mı demeli? Balıkçı dememeli miyiz?
Yani tüccar, evet.
Balık tüccarı, aynen balık tüccarı. Koray abim bu arada yani Türkiye'de Türkiye'de bak görele demiyorum. Meze denince ilk akla gelen isimlerden birisidir.
Evet.
Acayip bir yani meyhane mezesi için üstattır yani. Burada şehir kulübünü senelerce götürmüştür.
Evet, teşekkür ederim.
Yıllardır. Koray abimi çok severim. Kardeşi Olcay abim, Tuncay abim. Keşke Olcay abi çıksa da karşımıza bir görseniz.
Benim de adaşım.
Aynen, aynen. Koray...
Olmuş.
Akın abimiz de burada. Meydanın tam ortasında Akın Akdar'dır.
Güzel bir hizmet olmuş.
Eyvallah abi, elimizden geleni yapıyoruz.
Kamera da çok iyi, hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Katkıda bulunalım bütçeye.
<laughs> Abi eyvallah.
Çok, çok masraflı olmuş herhalde.
Eyvallah abi, ne yapalım abi? İdare edeceğiz bir şekilde inşallah.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun kardeşim.
Biz ya Amerika'dan almaya çalışıyoruz parayı abi.
Güzel olmuş. Değil mi? İnşallah.
<laughs> Türklere değilmiş. Hadi görüşürüz abi.
Allah bereket.
Eyvallah abi. Evet. Dayılar selamünaleyküm. Görele vlog çekiyoruz. Bir selam verirseniz seviniriz. Esnaf vlog. Ahmet abim buradadır. Samsun'a varana kadar, Mersin'e varana kadar bütün Luna Park mafyasıdır. Bildirdim.
Mafya deme.
<laughs> Bizden. Ahmet abi bizden sıkıntı yok. Anlat bana derdini.
İyi.
He?
İyi, ne anladım?
İyisin değil mi?
İyi.
Sabahleyin ne oldu?
kırk lirayı aldım.
Aldın değil mi?
Aldım.
Ben daha YouTube'dan bir lira kazanmadım. Sen benden dünyaları aldın. Bak dünya.
Ara para bu değil mi burada? Hadi.
Dünyaları aldın, dünyaları.
Ara kırk lira para mı geldi?
kırk lira para mı da kırk, kırk kere kırk lira alırsan para.
Tabii para.
He, değil mi? Değil mi?
Aynı, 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 aynı.
He? Aşk adam.
Aşk yap.
Benim ücretler hala hazırda yatmadı. Senin niye sürekli paran yatıyor? Hiç gecikmeye uğramıyor.
Ben yatmayayım, ben para da yatmayayım.
Sen nerede? Sigara migara hani nerede?
Cebimde.
Cebinde, devam. Eyvallah. Teşekkür ettim. Ahmet abicim öpüyoruz.
Bıyığımı yerim ben bıyığımı. Ben şeker koymamışım ki. Ben şeker atıyor muyum?
Bak Görele'nin en orijinal insanlarından biridir Tugay Çam. Aramız yaklaşık altı yedi aydır biraz git geldi. Buraya gel buraya.
Şu iki arabanın arasına gelip bir ufak röportaj verir misin? Ufak röportaj.
Evet hocam.
Evet. Hocam bıyık yine aynı. Bu, bugün bıyık günü. Bıyık gösterme günümüz.
Evet. Sigortasını yeni yaptırdım. Kaskosunu da yaptırdım.
Evet.
Tabii Recep Tayyip Erdoğan'a da vergisini de verdik.
Durak Çay Evi de tamamen tam arkada çıkıyor. Kardeşim son e, çok gitgelli zamanlar yaşamıştır.
Evet.
Yani yaklaşık Türkiye'nin yaklaşık seksen bir ilinin en az yetmişinde falan çalışmıştır.
Tabii şeyden sonra İran'la Amerika birbirine girdikten beri biz konuşmuyoruz aşağı yukarı.
Evet, evet, evet. Son zamanlarda aramız kötüydü.
Hayır.
Bu videoya eğer iki bin beğeni gelirse beraber İbrahim Tatlıses'le Mahmut Tuncer gibi sarılıp barışacağız inşallah.
Tabii.
Değil mi? Şu bıyığı son kez bir yakın çekim yapıyorum kardeşime.
Tabii.
Kolaylıklar diliyorum bugün için. Görele Vlog'unda soğuktan gösteremediğimiz Görele dondurmasını şimdi göstereceğiz. Bizim bir üst jenerasyonumuz olduğu için önce Yusuf abimize geldik. Diğer dondurmacılara biraz daha yaşları yüksek olduğu için. Kışın bu arada hakiki sütten salebini yapar. Soğuk havalarda da gelebil salep içebilirsiniz.
Şu dondurmaya bak be.
Şu dondurmayı uzatırken bir
Adam Almanya'ya gösteriyor bak.
Evet.
biz de seni abi gösterelim Türkiye'ye. Sen de bizim Almanya ayağımız ol.
Merhaba. Wir machen ja Aufnahme.
<laughs> Yusuf abi bize bir şu dondurmayı uzatırken bir göster. Biz geçen soğukta geldik, sen yoktun. Bu meşhur Görele dondurması. Ben susuyorum, Yusuf abi anlatsın durumu.
Ne anlatayım oğlum?
Abi.
Sabah sabah taze çıktı. Aynı senin gibi tazecik.
Tamam.
Mis gibi, çiçek gibi. Öyle mideye dokunmaz, soğuğu dokunmaz.
Abi bunun yapılışını mapılışını bize bir anlat.
Abi yapılışı büyük. E, çileler içeriyor.
Yapılışı dediğim sırlarını vermeden.
Bizim böyle dağlarımıza yağan yağmurların oluşturduğu ırmakların kenarında otlayan ineklerin sütüyle yapılıyor bu.
Evet.
Tamam mı? O sütle beraber salebi pişiriyorsun. Soğutuyorsun. Atıyorsun makineye. Önceden elle çeviriyorduk tabii. Kar, buz vesaire. Dondurmamız çıkıyor ortaya. E, yumuşaktır böyle. Sert bir dondurma değil. Pamuk gibi.
Ya McDonald's Yusuf abiden çaldı zaten dondurmayı.
Dondurma değil. Frozen yoğurt değil.
Aynen.
Dondurma bu. Yani eski usul dondurma.
Dondurma bu. Şu şekilde göstereyim.
beş liralık dondurma var mı o zaman?
beş liralık mı?
Hayır işi beş liralık.
Külahın kendisi beş lira zaten.
Kışın da abi salebe devam.
Şu kışı salep. Şu anda da var da daha pişmedi.
Ya arkada salep zaten devam. O piştikten sonra yani aynen.
Günlük piştiği için daha çıkmadı.
Yusuf abimiz de bu şekilde. Pazar günü ziyaret etmiştik ama pazar günleri tabii Görele'de çoğu esnaf kapalı. Ve hava bugün ilk defa uzun zaman sonra güneşli olduğu için burada birkaç tane dondurmacımız, Yusuf abi her zaman aktif. Yanında da birkaç tane daha dondurmacımız açık.
Tarçın da güzel olur ha.
Diğer yerlerde görüşürüz. Yürüyen yürüyen bir sancak. Bayrak adam.
Allah razı olsun ya.
Bayrak adam. Dayı ne haber?
İyi ya, çok şükür iyi.
Dayım kafayı kırdı. Dayım bizden.
Aynen doğru söylüyorsun.
Dayım, dayım burada. Yazılar yazar. Türk bayrağımızı en güzel şekilde değer vererek gezdirir.
Abi gün ilerliyor kabride sonra var ya, öyle gel kendime altıyım böyle.
Keyfini iyi.
İyi vallahi vallahi bak şeyim yok. Ha bu kayda, ha bu bayrak, ha bu yirmi, ha bu yazılı bana mutmain oluyorum ben.
Abi bu şarkıdan telif yemeyiz inşallah.
İnşallah inşallah. Yok yok.
Gerçi Ne de söylediği anlaşılmıyor.
Eski hava bunlar hep beyit bunlar ya.
Seni seviyorum.
<laughs>
Ha, öptüm. Sakallar yansın.
Yansın yansın.
Eyvallah. Samimi lokantası burası.
Kardeşim hoş geldin. Sefa geldin. Nasılsınız?
Yılmaz abim.
Merhaba, nasılsınız?
Yılmaz Düzköy'dür. Şu şekilde yemeklerimiz, et dönerimiz, tavuk dönerimiz, her şeyimiz vardır.
Herkesi bek bekliyoruz inşallah.
Yılmaz abim çok değerlidir Görele'de.
Siz, siz de öylesiniz Turan Bey.
Birçok partide en özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nde encümenlik yapmıştır.
Evet, siz de öylesiniz Turan Bey. Değerli bir esnafsınız.
Ey, eyvallah abi.
Sizi seviyoruz.
Biz seni daha çok seviyoruz abi. Görele'deki gerçekten en samimi lokantadır burada.
Hadi yok, siz, siz, siz de, siz de.
Adamı boynundan bile öper geri geldi mi? Şu anda video için yalandan kasılıyorsun. Yapma, yapma. Senin ne kadar sıkıntılı olduğunu biliyorum. Şöyle burada gelip yiyip içebilirsiniz. Ahmet abim, Yılmaz abim, Yılmaz abim, Ahmet abim, kardeşim burada. Şöyle burayı da göstermiş olduk. <laughs> Eyvallah abim. Yılmaz abime birazcık anlamak zor olabiliyor. Bazen altyazı koyabilirim. Yılmaz abim çok şakacıdır normalde. Hep tek bir balıkçı göstermeyelim. Burası da Kul Balıkçılık. Kul Balıkçılık'ta Mario Mehmet abimle İsmail abim buradadır.
Evet.
Mehmet abim bir yaklaşır mısın?
Evet.
Yapma alkolden ne hale geldiğini göstermek istiyorum da takipçilerime.
Yok, yapmayı bıraktık abi.
He, bıraktın mı?
Bıraktık abi. Bir buçuk sene oldu.
Abi artık bırak. Evet, elektrikli motosikletin devam duruyor.
Evet. Evet, duruyor.
Balık piyasası durum ne abi?
Balıklar güzel. İstavrit yüz lira, hamsi var yüz elli, somon üç yüz, alabalık iki yüz elli, tilsi var.
Çeşit bol abi.
Tilsi iki yüz elli, kefal yüz lira, çeşitler bol, mezgit de gelecek, iri mezgit.
Buraya gelirseniz iyi balık yemek isterseniz Mehmet abi değil İsmail abi bulun. Mehmet abim genel olarak yalan söyler. Dünkü balığı vermeye çalışır elinden geldiğince.
Yok, vermem abi, vermem.
İsmail abim de hayatta yanlış olmaz. Arkasındaki bayrağa yaslandığı gibi dost doğru adamdır. Demek bu, ben do- hep doğrular.
Bana bak, o ne?
Bu YouTube kanalından izleyebilirsin abi.
Adı.
Tunahan Seferoğlu YouTube kanalından.
Nereden?
Balıklarımız bu şekilde. Tunahan Seferoğlu YouTube kanalından.
Tamam.
Tamam. Öpüyorum seni.
Tamam, levrek de var, çupra.
Şurası benim dükkanımın önü. Senelerin burası yoğurt pazarı diye geçer. Ama burasının normalde şöyle beş altı tane bankı da dolu olur ama burada artık sadece bu iki teyzem buranın işini götürmeye çalışıyor.
Evet.
Elinden geldiğince bunu devam ettirmeye çalışıyor.
Hayvancı, hayvancılık öldü.
Şu şekilde yoğurtlarını falan getirir. Şu kürek iadelidir, depozitoludur. Kürek geri gelmesi lazım.
Evet, evet.
Teyze durumlar ne?
Durumlar berbat.
Berbat. Kime sorduysan berbat diyor.
Durumlar be- berbat. Yem, yem çıkmış bir milyar üç yüze.
Ama Görele'de.
Kepek çıkmış dokuz yüze.
Evet.
Sen dokuz yüz elli lira yem.
Saman çıkmış on beşe, on yediye.
Evet.
Bunun daha nesini söyleyelim?
Ya herkese az önceden beri bütün çarşıyı gezdim. Herkes durum berbat diyor. Görele'den yüzde yetmiş AK Parti çıkıyor. Nasıl oluyor ben bilmiyorum.
Maaş olsan berbat.
Ona bir yorum yok.
Maaş desen berbat. Maaşı paranın yüzünden faturamı ödeyemedim.
Daha buyur işte.
Şimdi telefonu tamamıyla kapattım. Müşteriler nasıl ulaşacak bilmiyorum.
İşte dertli vloga doğru gidiyor vlogumuz. Şu şekilde yengeme burada, ya teyzeme burada, şurada, benim dükkanımın önünde her zaman. Burası Yoğurt Pazarı ve Birhaneler Sokağı diye geçer. Burada her zaman bulabilirsiniz. Teyzeciğim teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah işler rast gider. İnşallah uğurlu geliriz sana.
İnşallah.
Vallahi billahi.
İnşallah.
Dayım da burada.
Yani on altılık maaş yirmiye çıktı. on sekizlik maaşa bir lira bile gelmedi.
Aynen öyle. Durum inşallah vallahi hayırlısı. İnşallah iki katına çıksa keşke de hayırlısı.
İnşallah, inşallah.
Öpüyoruz teyzem, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Yem dediği fiyatlar burada. Yasin abi dolandırıyor yemde. dokuz yüz elli bin demesi o. Ülkemizin en saygıdeğer insanlarından Tekel.
Bak kuzumla geldim efendim. Evet.
Tekel Osman lakaplı.
Siz beni kurban niye dahil etmediniz efendim?
Efendim nasılsınız efendim?
Oo, bak ben kuzumla geldim buraya.
Osman İvedik. Abi adam kuzu, ha, kuzusuyla geziyor bak.
Aman aman kimse görmeden. Evet.
Bak buyur işte. İşte. Ben şimdi bu adamı orijinal demeyeyim de nasıl daha hitap edebilirim?
Yani ne yaparız?
Osman abi ne var ne yok? Mati.
Kaderime ağlıyorum biliyor musun?
Yine Matis'sin.
Yine Matis ya içiyoruz, güzeliz. Bir de şöyle okuyayım sizlere efendim. Bunu gezdirmeye çalıştım. Çişini yaptırdım. Dışkısını attırdım.
Pişt. Blo. Allah'ım ya Rabbim. Osman abi bunu eğittin yani bayağı.
Evet.
Yani bir köpek gibi seni takip ediyor yani.
Kesinlikle.
Böyle bir müthiş bir
Bin araba diyorum biniyor. İn diyorum iniyor.
müthiş bir olay yani gerçekten.
Yani ya bu
iki bin yirmi altı Ocak ayında böyle bir sistem hala devam etmesi.
Evet. Bu, bu, bu bizim be- bebeğimiz bu. Evladımız, her şeyimiz.
Müthiş. Harika. Osman abim teşekkür ediyoruz. Videomuzu renklendirdin.
Tamam canım. Sende tanga var mı?
İnsansın. Ben de yok abi. Dostlar, videomuzun sonuna geldik. Size şöyle Görele'nin esnafın kapanışını izleterek kapatıyorum.